Geldim. Arabamı kontrol ediyorum. Tekerler sağlam. Saat 8'de clock in yaptım. Tekerler sağlam. Diğer arabalar. 8'den sonra ilk 15 dakika dinlenme molası. Clock in yaparken çok yorulduk. Arabamın içi böyle. Bir fan var. Arabanın direksiyonu ters tarafta. Diğer her şey aynı. Bana 8 saat vermek zorundalar. Çalışma yılına göre aldığın ücret değişiyor. Yani 1 yıllıksan ya da 5 yıllıksan ya da 10 yıllıksan ya da 15 yıllıksan saatin 19 dolar da başlıyor. 30 dolara kadar gidiyor. Böyle. Keyif yapın diye söylüyorum bunu. Bir bilgi olsun. 8 saatten sonra ilk 2 saat 1,5 katı ücret alıyorsunuz. Atıyorum 20 dolarsa direkt 30 dolara çıkıyor saatiniz. Yazın çok fazla overtime olmuyor. Yani ekstra çalışma, 8 saatten fazla çalışma. İşte haftada 8 saatle 10 saat arası bir şey oluyor. Yalnız kışın çalıştığınızda genelde 12, 13, 14 saat çalışıyorsunuz. Yani ilk 2 saat dediğim gibi 10 saate tamamladığınız zaman ilk iki son 8 saatten sonraki 2 saat 1,5 katı, 20 ise 30 alıyorsunuz. 30'da 10 saatten sonrası çalıştığınız her saat başına double alıyorsunuz. Yani eğer 20 ise 40 almaya başlıyorsunuz. Bir de UPS var. Bu United States Postal Service, yani USPS. Bir de UPS var. UPS'te şu arabaları sürerler. Bunun tabi kahverengi olanı her yerde görmüşsünüzdür. Dünyaca tanınmış bir şirket. Bunlar normal sezonda bile akşam 8'e 9'a kadar çalışırlar. Yoğun sezonda, yani kışın akşam 10'da 11'de, yaşadığım şehir küçük bir şehir olmasına rağmen akşam 10'a kadar 11'e kadar bunlar çalışır. Bunların normal 8 saatten sonraki her şey double'dır. Yani UPS. Size iki tane option. FedEx'te çalışmayın. FedEx çok düşük para verir. Dağıttığınız paket başı Amazon gibi para verir. Amazon, ha Amazon'da çalışmışsın, ha FedEx'te çalışmışsın. Değişen hiçbir farkı yok. Tavsiye edeceğim iş önerileri. Amerika'ya geldiğinizde iş arıyorsanız bilginiz olsun.